Gören mümini dinler. Bilal-i Habeşi feryatlar eder. Kıyam ne zaman ya Resulallah? Kıyam ne zaman
ya Resulallah?
Şirkin Habab Mekke'de daralıp durur. Koşar adımla Resul'e varır. Zulüm, işkence kavurur beni. Kıyam ne zaman ya Resulallah? Kıyam ne zaman ya Habiballah? Şirkin salyası küfürler kokar. Ebu Cehil vari köpükler salar. Kahıra hıncım takatim zorlar. Kıyam ne zaman ya Resulallah? Kıyam ne zaman ya Habiballah? Resul Habbab'ı sabırla dinler. Ahvali çözer, ayetler iner. Geçmiş kavimlerden misaller gelir. Kıyam dirilmektedir ey kutlu canlar. Şafak Bedir'de mümine doğar. Küfrün bağrına çukurlar açar. Sadalar yükselir. Allahu Ekber. Kıyam ne zaman ya Resulallah? Kıyam ne zaman ya Habiballah?
Aferin. Ağzına sağlık. Ağzına sağlık. Çok teşekkür.